Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. 23 Eylül şok kataloğu çıktı. İlk olarak indirim vaktinde gelecek ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tahmin değil gerçek katalog. İndirim vaktinde sadece resmi kataloglar var. Inox aspiratör gelecek. Alpina markasından 2 yıl garantili. LED aydınlatması var. Fiyatı da 109 lira. Katlanır masada gelecek 70 santime 105 santim mermer desenli suntalan tablası var. 2 yıl garantisi var. 79,90. 3+1 basamaklı maksimum 125 kilogram taşıyan merdiven gelecek. Bu da 2 yıl garantili, fiyatı 64,90. Yumoş konsantre yumuşatıcı paketi var. 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli. 1008 çarpı ikili paket 32,90 yerine 22 lira. 86 santime 70 santim ayakkabılıkta 23 Eylül'de geliyor arkadaşlar. Krom kaplama metal kulpları var. Ayarlanabilir plastik ayakları var. 2 yılda garanti 139 lira. 35 santime 39 santim lisanslı oyuncak kutuları gelecek. Barbie Hot Wheels lisanslarında her biri 19,95. Çok amaçlı askı tutucu gelecek. Yapışkan ve vida setin içerisinde, fiyatı 7 lira. Nilson'dan da 2 yıl garantili lamba anahtarı topraklı priz çeşitleri var. Her biri 6 lira. Yine 25 lira ve üzeri alışverişlerinizde Aytaç fermente sucuk var. 220 gramlık paket 22,90 yerine 13 lira. Boyalarda 23 Eylül'de geliyor arkadaşlar. 10 kilogramlık profesyonel tavan boyası 44,95. Kalekim bir boyadan silikonlu mat iç cephe boyaları gelecek 7,5 litrelik. Renkleri ise beyaz, cappuccino ve akay. Fiyatları da her birinin 64,90. Kalekim bir boyadan 750 mililitrelik su bazlı parlak konfort boya var 44,95. Yine bir boyadan profesyonel silastar var 3,5 kilogramlık 29,95. Pril klasik limon 4 kilogramlık bulaşık deterjanı 17,90. Süper Fresh taş fırın gurme pizza var 355 gramlık 11,75. Saklama kabı hediyeli sana margarin gelecek 4 çarpı 250 gramlık paket 13,25. Karanlıkta parlayan Monamor neon fosforlu ojeler var. 6 farklı rengi var. Fiyatı da 6,95. Eka aydınlatıcı palet üçlü 14,95. Organix maske çeşitleri var 150 mililitrelik 9,95. Plastik saplı kestirme fırçalar var. 2 numara 3,50, 2,5 numara 4 lira, 3 numara 4,50.
Plastik saplı rulo fırça var. 10 santim 3,50, 20 santim 7 lira. Büyük boy ABS valiz var. 2 yıl garantili 109 lira. Orta boylar 99,90. Kabin boylar 89,90. Kalekim'den silikon mastik 280 ml 12,95. Temizlik ürünlerinde de indirimler var. Cif sprey ultra hız 1000 mililitrelik banyo ve mutfak seçenekleriyle 11,95. Kalekim'den 500 mililitrelik ders temizleyici geliyor 29,95. Signal White Now diş macunu var 75 mililitrelik 11,95. Teno'dan 12'li kağıt havlu 17,95. Mintax hepsi bir arada yüzlü tablet var. Megaboy avantaj paketi 29,95. Greenworld'den sprey kolonya 250 mililitrelik 6,95. Gliss şampuan çeşitleri olacak 12,95. Akrilik mastik var 10 lira. Silikon tabancası var arkadaşlar 6 lira. Lezzetlim dana kuşbaşı 400 gramlık 18,50. Lezzetlim anne köftesi tadında köfte 400 gram 18,90. Lezzetlim dana kıyma 400 gramlık 16,50. Coca-Cola ve Sprite birer litrelikten oluşan ikili fırsat paketi var 7,45. Kotex Ultra hijyenik pet çeşitleri 14,90. Kotex Aktif Pet uzun 14,90. Oreo Thins çikolatalı 5,95. Ülker Kokostar atıştırmalık var 154 gram 4,95. Ülker çubuk kraker ekonomik paket 2,75. Işıklı uzay köpük tabancası gelecek 19,95. Go Kiddy'den asa köpük 5 lira. Dördü bir arada puzzle seti gelecek Go Kiddy markasından 12,95. Yarış pisti var arkadaşlar. İki araba 23 parçadan oluşuyor 49,95. İlk kartlarım serisi 5 lira. Şok marketlere 23 Eylül'de gelecek aktüel ürünleri inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.